Kendini gör. Beni gör. Özünü fark et. Ben kimim? Sor. Ben kimim? Dünyayı fark et. Dünyada ola, olduğunu hisset. Gör, duy. Dünyayı seyret. Dünyayı dinle. Aydınlığa varabilmen için önce içinde bulunduğun karanlığı fark et. O karanlığı yaşa. Dışarıyı fark et. Olanı kabul et. Şu an karanlık ve gecenin sonunda gün doğacak. Her yer aydınlanacak ve yaşam amacına göre gitmek istediğin yere yolunu görüp, o yoldaki sesleri duyup, rüzgarı, ışığı, ısıyı hissedip yürüyeceksin. O zaman güzelliklere yürüyebilmek için, sağlıkla yaşayabilmek için, mutlulukla, huzurla yürüyebilmek için yola çık güzel insan, yola çık.